Aman esas burayı da atmışlar vallahi. Şuraya bak, her yer her yerde.
Sorma Gülten, sorma.
Kolay gelsin.
Sağ ol hanıma.
Aa, dün yetiştiremedik de her şeyi. Bugün devam ediyoruz Züleyha.
Olsun olsun, acelesi yok. Hadi bırakın işleri de biraz oturun konuşalım. Hadi. Bu eşkıyalar küçük kasayı da alıp gitti biliyorsunuz. Annemden kalan yadigarlarınız da içindeydi.
Olsun Züleyha. Kimsenin canına bir şey olmadı çok şükür.
Çok şükür.
Canlarım benim. Siz bana güvendiniz ama ben emanetlerinizi koruyamadım.
Züleyha niye sen yapmışsın gibi konuşuyorsun? Yani nereden bileceksin konağa eşkıyalar basacak?
Olsun. Bunlar benden bir hatıra size.
Ne bunlar?
Annem ikilerin yerini tutmazlar ama baktıkça beni hatırlarsınız.
Züleyha niye biz seni hatırlayacağız? Bir yere mi gideceksin? Bizi bırakacaksın mı?
Yok canım, niye gideyim? İşte hayat bu Gülten. İnsanın başına ne gelir bilmiyoruz ki. Yarın ne olacak?
İstemem. Benim seni hatırlamak için yadigarına ihtiyacım yok. Senin yerin benim kalbim. Bir kere daha bana böyle bir şey söylersen çok fena kırılırım.
Gülten. Gülten.
Ama Allah'ım ne kadar güzel bir şey ya. Çok güzel ya Rabbim, çok güzel.
Gülten. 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 Ne oluyor sana?
Asıl sana ne oluyor Züleyha? Neden bizi bırakıp gidecekmişsin gibi, ölecekmişsin gibi konuşuyorsun? Tövbe estağfurullah. Neden Züleyha, niye? Sen öğrendin mi?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.